Ortodontik tedaviler arasında popülerliği giderek artan şeffaf plaklar pek çok avantajı beraberinde getiriyor. Peki şeffaf plak tedavisinin avantajları neler?
Şeffaf plaklar tellere göre daha hızlı sonuç veriyor. Çok daha kısa sürede dişleri düzeltiyor. Ve şeffaf plaklarla biz e, eklem hasarları gibi, eklem problemleri gibi, diş sıkma gibi problemleri de düzeltebiliyoruz. Şeffaf plaklarla çıkartılabilir olduğu için bir işiniz varsa işinize gidebilirsiniz. Bir, eğer ki düğününüz varsa düğününüze gidebilirsiniz. Yemek yerken çıkartıp istediğinizi yiyip içebilirsiniz. Bu şeffaf plaklardaki en önemli nokta planlama noktası. Biz bunu artık üç boyutlu modellerle dijital ortamda planlamaları yapmaktayız. Bu planlamaları yaptıktan sonra bitmiş halini göstermekteyiz. Tabii burada önemli olan ortodonti uzmanının şeffaf plak tasarımlarını, buradaki plak tasarımlarını, bu bilgisayarda tasarımını yapması.
Tedaviden sonra tekrar bozulan dişler şeffaf plaklarla yeniden düzeltilebiliyor.
Şeffaf plaklarla ayrıca e, bittikten sonra da tekrar herhangi bir bozulma olması durumunda şeffaf plaklarla tekrar yeniden belli bir süre içerisinde tekrar düzelme sağlayabiliyoruz. Ortodontik tedaviden ve diğer braket tedavilerinden hiçbir farkı yok. Daha fazla avantajları var. Estetik gibi, daha rahat olması gibi, konuşmada bozukluk yapmaması gibi, takılıp çıkartabilir olması gibi ve görünmez olması gibi büyük avantajları söz konusu. Bunun için şeffaf plakları biz günümüzde artık rutin olarak bir ortodontik aparey olarak kullanıyoruz. Tabii şeffaf plaklar çocuklarda da kullanılabiliyor. Özellikle yedi yaşından itibaren aparey yapılan çocuklara da artık biz şeffaf plakları tavsiye ediyoruz. Süt dişi dönemde özellikle e, braket tedavileri süt dişlerine e, olmadığı için aparey yerine biz şeffaf plakları yine çocuk hastalarda tercih ediyoruz ve çocuklar da şeffaf plakları çok rahatlıkla kullanabiliyorlar. Fırçalamayı aralarda işte teller olmadığı için diş ipini vesaireyi tam anlamıyla tellerde yapamadığımız e, düzgün bir temizliği şeffaf plaklarda sanki hiç e, bir aparat yokmuş gibi çıkarttığınız zaman istediğiniz gibi güzel bir şekilde bakımı yapıp dişlerin çürümesine engel olup e, dişlerimizi hızlı bir şekilde kısa zaman içerisinde çürüksüz, konforlu bir şekilde düzeltiyoruz.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.